Evet, Sayın Ali Koç'un açıklamaları bu şekildeydi. Bazı cümleleri üzerine konuşmak istiyorum. Yine tabii bu iki transfer konusuna geleceğim ama Mourinho ile ilgili, Mourinho ve futbol aklına güveniyoruz. Hocamızın kamuoyunda itibar suikastına uğramasını da şiddetle reddediyoruz açıklaması var. Tabii performans dolayısıyla geçtiğimiz yılın eleştirilen bir Mourinho vardı. Yine dünkü divanda dikkat çeken konulardan biri Sayın Aziz Yıldırım'ın Sayın Ali Koç'a senin Mourinho ile ilgili söylediklerini şimdi burada söylemeyeyim dedi mesela. Hepimiz mesela bunu merak etmişizdir diye <laughs> düşünüyorum.
Şimdi o söylenen mutlaka bir sıkıntılı bir şey.
Tabii.
Yani bunu açıklaması, yani bir kere Aziz Yıldırım'ın şimdi orada bunu herkesin önünde böyle bir şey söylemesi yani ne kadar doğru?
Evet. Evet.
Camianın gizli bir olayı yani bunu, çünkü Ali Koç Mourinho ile ilgili beğenmiyor olabilir.
Tabii.
İşte mecburen katlanabilir pozisyonda olabilir. Ama bu iç bir gizli bir olay. Bunu kalkıp da açığa vurursa Mourinho o zaman daha kötü işler yapar. Basıp gider ve tazminat alır yani.
Mesela Ali Koç'un da futbol dışında dünyanın en sıkıcı insanı Mourinho demesi.
Evet yani, dünkü açıklamasında <laughs> hani akşamları beraber bir yere gidiyorsunuz falan, o da onu söylemesi. Yani bir yerde sanki hani Mourinho'yla biz futbol dışında görüşmüyoruz demek istemesi yani ne anlatmak istiyorlar bir türlü kendileri de cevap veremiyor aslında.
Evet, çelişen cümleler var.
Çelişen cümleler var yani.
Feyenoord maçında iki yeni transferimiz sahada olacak açıklamasını yaptı. Zaten Jhon Duran ve Archie Brown transferleriyle ilgili de açıklamaları var. Bu transferlerin özellikle yaş olarak genç olması çok önemli. Mesela Archie Brown'u dün nasıl buldunuz?
Archie Brown'u iyi buldum. Yani iyi, dinamik bir oyuncu. Oyuna katkı veren, atağa sürekli çıkabilen bir oyuncu. Yani bunun tabii ki bu iyi bir olay. Şimdi biz Shakhtar maçını seyrettik. Shakhtar de Brezilya'dan veya o bölgelerden 19 ile 23 yaş arası futbolcu transferleri yapılmış. Şimdi biz bir tane almışız, bunu konuşuyoruz. Şimdi stoperde, işte orta sahada yani koşan bir takım istiyorsanız genç oyunculardan kurulu bir takım yapmak zorundasınız.
Aynen.
Şimdi
Zaten dün geçtiğimiz sezon bittiğinden beri konuşulan bir konu, daha dinamik bir takım kurma isteği.
evet, dinamik bir takım olması lazım.
O yüzden genç oyunculara yöneliyorlar.
Çok koşan bir takım. Zaten başka türlü de maç kazanamazsınız. Şimdi Avrupa'da maç yani başka türlü koşmadan, fiziksel olarak yeterli olmadan maç kazanamazsınız zaten.
Geçen yıl sizce bunun eksikliğini mi yaşadı Avrupa'da özellikle?
Çok fazla. Çok fazla. Yani dinamik bir takım değil. Bir de taktiksel olarak da ne oynadığını bilen bir takım değildi yani.
Evet.
O konuda Mourinho da suçlu zaten. Yani Mourinho dünya çapında bir hoca. Yani bunları geçen seneden beri çözmüş olması lazımdı. Bakalım bu sene geldiği, ben Feyenoord maçını Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Kesinlikle, çünkü camiaya da bir şey olacak bu. Yani çok güzel bir sezona başlangıç olacak diye düşünüyorum. Takım olarak aslında kötü değil. Şu andaki dünkü maçı seyrettiğim kadarıyla sadece dediğim şey geçişlerde ve taktik çalışmalarında daha fazla ağırlık verip yani takımın ne oynadığı belli olması lazım.
Şimdi bir Lazio mücadelesi daha var zaten oynanacak olan. Belki orada daha Feyenoord maçına da yaklaşmışken daha net bir oyun ve kadro görebiliriz.
Hazırlık maçı, evet. Daha evet. Bence de yani zaten bir 11'in mutlaka 90 dakika oynaması lazım. Çünkü futbolcu maç oyna yani süresi ne kadar çok olursa maç kondisyonunu o kadar çok yakalar, çabuk yakalar. Şimdi aslında hazırlık maçı şimdi haftaya oynayacak bu Avrupa maçına kadar en az 4-5 maç oynaması lazımdı. Yani bir 11'in mutlaka mutlaka bu maça kadar en az 5-6 maç oynaması <laughs> gerekiyordu takım halinde. Yani kafanızdaki planladığınız 11'i mutlaka bu şekilde oynatmanız lazım. Hem taktiksel açıdan hem oyun anlamında hem de fiziksel olarak yeterliliğini sağlar. Çünkü futbolcu maç oynamadan maç kondisyonunu kazanamaz. Bu net yani. Onun için Fenerbahçe'nin hem taktiksel olarak hem de uyum anlamında takım birlikteliği için mutlaka 11'i sahada 90 dakika oynaması lazım.
Yeni sezon için Mourinho'ya güveniyor musunuz?
Ya şimdilik bir değişim sürecine girmiş diye görüyoruz belki.
Evet.
Bir geçen seneki gibi değil de şimdi daha farklı, takımı daha çok böyle sarılmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Yani maçlar başlayınca göreceğiz. Bu Feyenoord maçı da buna bir örnek olacak diye düşünüyorum. Yani Mourinho'nun mutlak surette bu sene başarılı olması gerekiyor. Başka şansı yok yani.
Şimdi iki transfer dedi Ali Koç. Onun da zaten Asensio ve Skriniar olmasını bekliyoruz değil mi?
Evet, zaten o bilinen bir gerçek.
İmzalar şu an atılmadığı için isim telaffuz edemiyorum dedi.
Yalnız yani bir stoper yani o fiyatlara bir stoper almak yerine yani nasıl işte Brezilya'dan genç oyuncular bulunuyorsa daha iyi bir stoper alınabilirdi. Şimdi bir stoperin üçlü oynar dörtlü oynayamaz lafını ben hiç bir şey yapmıyorum yani ciddiye almıyorum. Böyle saçmalık olmaz. Yani bir stoper stoperdir yani. Bizim 4-4-2 oynadığımız zaman da iki tane stoper yani üçlü stoperde <laughs> 3-5-2 oynadığı zaman takım işte böyle. O stoper her iki yönde de oynamalı. Onun için ben ona karşıyım yani. Fenerbahçe şimdi alacağı oyuncu tabii ki Skriniar'la beraber Asensio'yu getirecek. Yani %90 bir ihtimal ikisi gelecek. Çünkü hazır zaten onlarla bütün görüşmeler yapıldı. Hatta bu hafta antrenman ve maçlara da çıkartması gerekiyor.
Hı hı.
Takım için, uyum için lazım yani bu. Hem Asensio'yu hem de Skriniar'ı bu hafta getirecekler herhalde artık yani.
Peki Jhon Duran'dan beklentileriniz ne?
Jhon Duran yani takıma faydalı olur ama kanatlardan yani ben
Dün 46. dakikada oyuna girdi.
evet yani takıma katkı sağlar diye düşünüyorum. Atletik bir oyuncu. İrfan Kahveci dün mesela kanatlardan toplarla geldi. İyi işler yaptı. Öbür tarafta gene aynı şekilde ya santrafor mevkisinde oynayan oyuncuyu beslediğiniz sürece verim alırsınız.
Evet.
Tabii bu arada forvette oynayan Evet, El Nesri vardı.
Nesyri vardı dün.
O da çok istekli ve arzuluydu.
O da sanırım artık kalacak diye düşünüyorum, değil mi?
Kalacak yani bu, tabii yani bu maça yani Fenerbahçe maçına sanki hazırlanıyor gibi bir pozisyonda zaten yani.
Olabilir. Olabilir.
Ama El Nesri de iyiydi. Yani fiziksel olarak Fenerbahçe'de bir tek eksik taktiksel anlamda takım uyumunu sağlaması lazım.
Hı hı.
Yani ne oynadığını bilen bir takım olması lazım. Biraz onu ben eksik gördüm. Ama takım fena değil. Yani fiziksel olarak koşan bir takım haline gördüm yani ilk defa Fenerbahçe'nin bu kadar. Çünkü geçen sene lig maçlarına baktığımız zaman aradaki farkı biraz gösteriyor yani.
Evet. Asensio ve Skriniar da geldikten sonra sizce eksik bölgesi kalıyor mu ya da nerelere takviye yapılabilir diye soran izleyicilerimiz var. Bekliyor musunuz sonrasında transfer?
Yani ben ondan sonrasında bir transfer beklemiyorum. Yeterli bu çünkü eldeki kadro zaten eğer iyi işlenirse güzel şeyler olur yani.
Evet.
Yani iki transferden sonra fazla bir transfer yapmanın bir anlamı da yok yani takım içinde. Çünkü göndereceğin oyuncu yoksa o zaman oyuncu almana da gerek yok. Bence bu kadroyla Fenerbahçe gider yani.